İlhan Şen. Doğum tarihi on dokuz Aralık bin dokuz yüz seksen yedi. Doğum yeri Bulgaristan olan oyuncunun burcu Yay. bir seksen dokuz boyundaki yakışıklı oyuncu seksen dört kilo. Burcu Ozberk. Doğum tarihi on iki Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz. Güzel oyuncu Eskişehir doğumlu. Burcu Yay. Boyu bir nokta altmış üç. Kilosu elli üç. Göz rengi kahverengi. Zeynep Kankonde. üç Mart bin dokuz yüz seksen yılında doğan sanatçının doğum yeri Eskişehir'dir. Balık burcu olan sanatçı bir elli beş boyunda elli dört kilodur ve göz rengi ise eladır. Süleyman Atanısev. Doğum tarihi yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz altmış dokuz Bursa doğumlu olan sanatçı Kova burcudur. bir yetmiş beş boyunda yetmiş kilo olan oyuncunun göz rengi ise kahverengidir. Melisa Döngel. Genç oyuncu on sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda doğdu. Doğum yeri Eskişehir. Akrep burcu olan oyuncu bir yetmiş dört boyunda elli dört kilo. Güzel oyuncunun gözleri yeşil renktedir. Mehmet Korhan Fırat. Doğum tarihi yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz seksen sekizdir. Erzincan'da doğan oyuncu Başak Burcu'dur. Boyu bir seksen bir ve yetmiş dört kilodadır. Oyuncunun gözleri ise kahverengidir.
Günay Karacaoğlu on üç Mart bin dokuz yüz yetmiş bir'de Kayseri'de doğdu. Balık burcu olan sanatçı bir elli beş boyunda elli kilodur. Sanatçının gözleri kahverengidir. Burak Yörük. Doğum tarihi yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz doksan beş. İstanbul'da doğan oyuncunun burcu İkizler. Göz rengi ise kahverengi. Birgül Ulusoy. on dört Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Niğde'nin Ulukışla ilçesinde doğdu. Boğa burcu olan sanatçının gözleri ise kahverengidir. bir altmış iki boyunda olan oyuncunun kilosu ise altmış ikidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Emeğimin karşılığı olarak beğenip yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz.